Herkese merhabalar, sevgili mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün çıtır çıtır kol böreği tarifim var sizler için. Bildiğiniz börekçilerden aldığınız kol böreğinin birebir aynısı. altı su bardağı unumu aldım kabıma. Şöyle çok doldurmadan yedinci bardağımı da ekledim. Unumu elemiştim daha önceden. Şimdi tuzumu da ekliyorum. Dolu dolu iki çay kaşığı tuzumu ekledim. Şöyle bir karıştırıp suyumu ekliyorum. Suyumu da onun üzerine ekliyorum. Şöyle bir su bardağı suyumu ekledim. Şöyle dolu dolu bir bardak daha ekliyorum. Suyum ılık. Bunu da söyleyeyim unutmadan. Şöyle bir bardak su daha ekliyorum. Hamurumu önce kaşıkla karıştıracağım. Sonra elimle yoğuracağım. Çok yumuşak oldu. Suyunu çok katmışım. Şöyle biraz un daha katıyorum. Evet, toplamda sekiz bardak un kullandım. Ama siz tabii ki suyunuzu yavaş yavaş ekleyin. Benim gibi birden boşaltmayın. Çok katı kıvamda bir hamur yapmıyorum. Biraz yumuşak bir hamur. Yaklaşık beş dakika kadar tezgahta hamurumu iyice bir yoğurdum. Şimdi bezelere ayıracağım. Bezeleri masanızın büyüklüğüne göre büyük veya küçük öyle ayarlayabilirsiniz. Ben sekize böleceğim. sekiz eşit parçaya. Evet, bezelerimi bu şekilde hazırladım, yuvarladım. Şimdi bekleteceğim biraz. Biraz dinlendireceğim hamuru. Bu arada yağımı erittim. yüz yirmi beş gram tereyağı. Şöyle dolu bir çay bardağı da sıvı yağımı ekliyorum. Yağ soğuduktan hemen sonra açmaya başlıyorum.
Önce tabağımı yağlıyorum. Tabağın her tarafını fırçayla bir güzel yağlıyorum. Şimdi bezemi, açtığım hamuru daha doğrusu üzerine alacağım. Ve bunun üzerine de yağ süreceğim. Yine iki kaşık kadar yağ döküyorum. Yine fırçayla her tarafını bir güzel yağlıyorum. Özellikle kenarlarını kurumasın diye. Hepsini bu şekilde açacağım. Üst üste koyacağım. Yağlayacağım aralarını. Hamur gayet güzel açılıyor. Gayet rahat açılıyor. Evet, hepsini bu şekilde hazırladım. Şimdi üzerine streçleyip hamuru biraz dinlendireceğim bu şekilde. O arada ıspanaklarımı biraz kavuracağım. Şöyle yarım kilogram ıspanağım var. Ispanaklarımı yıkadım, doğradım. Yüksek ateşte ocakta kavuracağım. Şöyle bir iki kaşık kadar zeytinyağımı ekliyorum. Yaklaşık beş dakika kadar kavurdum. Şimdi tuzunu ekliyorum. Tadına bakıp tuzunu ayarlayabilirsiniz. Soğuduktan sonra hamurlarımı açmaya başlayacağım. Evet, bir tane hamurumu aldım. Masanın tam ortasına koyuyorum. Ve her tarafından şöyle havalandırarak açıyorum. İstediğiniz büyüklükte açabilirsiniz. Kameradan dolayı ben çok rahat açamıyorum. Şöyle havalandırıp açıyorum.
Hamur gördüğünüz gibi çok güzel açılıyor. Çok rahat açılıyor. Yarım saatten fazla bekletmeyin. Yarım saat bekledikten sonra hemen açabilirsiniz. Kenarlarının uçları biraz kalın, oralara alıyorum. Onları sonra yuvarlayıp tekrar börek yapacağım. Tabii böyle açamayacağım. Onları elimle açıp tepsiye koyup katmer şeklinde yapacağım kalan fazlalıkları. Gerçekten dışarıda börekçilerden aldığınız börekten tek farkı bunun biraz az yağlı olması. Bilerek çok fazla yağ koymuyorum. Onlar yağını bayağı bol koyuyorlar. Seviyorsanız tabii ki koyabilirsiniz. Yaptığınız zaman göreceksiniz. Gerçekten hiçbir farkı yok. Çıtır çıtır harika bir börek oluyor. Fazla sıkı bir şekilde sarmıyorum. Şöyle kaldırıyorum, çeviriyorum. Rulo şeklinde sarmıyorum. Çok sıkı olduğu zaman iyi pişmiyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, iki şekilde yapabiliriz. Şöyle kol böreği şeklinde de yapabiliriz. Şöyle de sarabiliriz. Ben bu şekilde yapacağım. Börekçideki gibi yağlı istiyorsanız ıspanağı içine koymadan önce açtığınız hamurun üzerine biraz yağ serpebilirsiniz. Şöyle bir iki kaşık kadar. Evet, şimdi sıcak fırına yüz seksen derecelik fırına veriyorum. Böreğim pişti. Çıtır çıtır bir börek. Yaptığınız zaman gerçekten göreceksiniz ne kadar güzel bir börek olduğunu. Yapacak olan herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Hoşça kalın.